Değerli arkadaşlarım, sayın basın mensupları, bir ülkenin başbakanının o ülkenin başkentinde bulunan ve ülkenin en seçkin beyinlerinin bir kısmının okuduğu bir üniversitede karşılaştığı protestonun ardından gösterdiği tepkiyi gördükten sonra gayet net bir şekilde anlaşılmıştır ki ülkemiz yanlış ellerde ve son derece yanlış bir yola doğru itilmiştir. Emperyalizm, Mustafa Kemal Atatürk'ün kumandasında kazanılan Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın kendileri üzerinde yarattığı yıkımın intikamını alabilmek için uzun soluklu projeler hazırlamıştır. Emperyalistlerin siz savaş alanında yendiniz ama, bizi yendiniz ama bizim savaş meydanında elimizden aldıklarınızı biz masada geri alacağız demekle neyi kastettiklerini her geçen gün bir kez daha anlıyoruz, daha iyi anlıyoruz. Bilim üretmek için yetiştirilen insanların dünyayı kötülük üretmeye programlanmış kindarların kafasıyla algılamadıkları gibi kindarlar da aklı selimlerin bomba yapmak için değil, bombaların mahvettiği dünyayı güzelleştirmek için bilim yaptıklarını anlayamazlar. Sıralarında okumaktan ve mezunu olmaktan onur duyduğum bilim yuvası ODTÜ'den oldum olası korkan ve her fırsatta nefretini kusan orta çağ zihniyeti ve sömürgen ortaklığı daha önce olduğu gibi avuçlarını yalayacaktır. Bu sürecin arkasından ODTÜ öğrencileri kendilerini bir kez daha kanıtlamışlardır ki asla şiddet yanlısı olmamışlardır. Şiddetin mahvettiği dünyanın önüne geçebilir. Biz değerli basın mensupları, ODTÜ'lüler bugün Rusya'daki Türkü Cumhuriyetlere, Ukrayna'sına, Moskova'sına kadar gidiniz. Bütün alışveriş merkezlerinin inşa edilen büyük alışveriş merkezlerinde, otellerde, karayollarında, barajlarda ODTÜ'lülerin imzasını görürsünüz. Avustralya'ya gidiniz, Sydney, Melbourne sokaklarında dolaşırken mutlaka bir ODTÜ'lüye rastlarsınız. Batı Avrupa'da, Avrupa'nın hangi kentine giderseniz, Amerika'da, Afrika'da, Afrika çöllerini bugün üretime yönelten, Libya'yı güzelleştiren, Libya çöllerini yaşanabilir bir hale getirenler ODTÜ'lülerdir. ODTÜ'lüler güzellik üretmeye programlanmış beyinlerdir. ODTÜ'lüler molotof kokteyli yapmazlar.
Bugüne kadar ODTÜ'de ben de öğrenci temsilciliği yaptım. Öğrenci temsilciliği yaptığım dönemlerde hiçbir şekilde biz öğrencilerimizi ya da birlikte hareket ettiğimiz arkadaşlarımızı şiddete yöneltmedik. Yoktu böyle bir şey. Biz şiddete karşı direndik. ODTÜ direnir. Kendisine saldırılmadığı sürece hiçbir şekilde de karşı tarafa saldırmaz. Demokrasinin yeşertildiği, demokrasinin hayata geçirildiği bir yerdir ODTÜ. Bir bilim yuvasıdır. Bu nedenle de bir ülkenin başbakanının böyle seçkin bir kuruma saldırma nedenini anlamak mümkün değildir. Biz tüm ODTÜ'lüler olarak bunu içimizde çok büyük bir acı olarak sonsuza kadar taşıyacağız. Başbakanımızın bu projesini bütün halka anlatacağız. Neden böyle bir şey yapmış olabileceğini. Umarım en kısa zamanda da bu yanlışından dönecektir. Saygılarımı sunuyorum.